İçeriye ve gol! Ve gol işte! Ve gol işte! Gol atan futbolcu Tanju! Ve gol işte! Prekazi yapıyor ortasını sol taraftan. Kale alanının içerisinde bir anda bir anda Tanju giriyor kale alanının ön tarafından. Sağ ayağının dışıyla Corminboeuf'ün sağından topu ağlara gönderiyor. Durum iki sıfır yapıyor. Karşılaşmada elli beşinci dakika Galatasaray iki, Neuchatel Xamax sıfır. Cüneyt bir tane bir sağdan bir soldan geldi atak ama her ikisinde de Xamax'lı futbolcular topa müdahale ettiler. Orta Prekazi'nin içeriye doğru. Vura gol! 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 Ve karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikasında durum üç sıfır oluyor. Uğur geldi, boşluk kalan topu ağlara gönderdi ve Corminboeuf müdahale edemedi. Durum üç sıfır oldu. üç sıfır oldu sayın dinleyiciler. Maçın bitimine on dört dakika kala Galatasaray durumu üç sıfır oldu. üç sıfır yaptı. Olmaz denilen, hayal denilen, yapılamaz denilen skoru işte şimdi elde etti. Galatasaray üç, Neuchatel Xamax sıfır. Bu dakikalarda diyoruz ki şans hiç olmazsa Galatasaray'ın yanında olsun. İşte ceza alanına sokmak isteyen futbolcu Tanju. Girdi içeriye doğru. Ve gol! Ve gol sayın dinleyiciler! Olmaz böyle bir gol! Olmaz böyle bir gol! Kral krallığını gösterdi. Durumu dört sıfır yaptı. Durumu dört sıfır yaptı. Dakika seksen iki. Gol Tanju. Galatasaray dört, Neuchatel Xamax sıfır. Neuchatel Xamax sıfır. Girdi ceza alanına Tanju. Ceza alanına girdiği anda bir anda Corminboeuf'le çaprazla karşı karşıya kaldı. Sağ ayağının içiyle paralel bir pas. Çok güzel falsolu bir top vurdu ve Corminboeuf sadece ama sadece bakabildi ve Corminboeuf'ün solundan top ağlara gitti. Durum dört sıfır. Tanju gerilere kadar geliyor kral. Orta yuvarlığa doğru gönderdi top Prekazi. İşte Prekazi'den sol tarafta Metin. Sağ tarafta Tanju. Metin bastı topa. Arkadaşları gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Corminboeuf'le karşı karşıya. Boşluk kalan top haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol! Durum beş sıfır. Durum beş sıfır. Ve Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist. Çeyrek finalist artık bir gol değilse Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist. Ağlatan sahne, ağlatan sahne sayın dinleyiciler. Sol taraftan ceza alanına giriyor Metin. Basıyor topa. Boşta kalan arkadaşını görüyor. Uğur'u, Uğur ceza alanına giriyor. Corminboeuf sağ köşeye doğru çıkıyor. Bir anda Corminboeuf'ten de geçiyor. Ceza alanının ön çizgisine, kale alanının ön çizgisine paralel pas çıkarıyor. İki tane Xamax'lı futbolcu o pasa sadece bakabiliyorlar. Ve Tanju ayağına gelmeden, sizlere de dediğim gibi ayağına gelmeden de adeta golün sinyallerini, golün sevincini, golün mutluluğunu yaşatan pozisyonu veriyor ve topu ağlara sağ ayağının içiyle gönderiyor. Durum beş sıfır. Durum beş sıfır.
İçeriye doğru sol tarafa doğru gönderilen top. Cüneyt karşısına doğru çıkması lazım. Gökasyen'in karşısına çıkması lazım. Ceza alanının içerisine giren futbolcu şu anda Lüdi ceza yerinin tam içerisine geriye doğru çıkarttı. Vuruş ve top dışarıda. İşte belki de bu onların son vuruşuydu. kırk altı dakika kırk iki saniye şu anda. Ama ikinci yarıda ikinci yarıda Olaylar nedeniyle oyun durmuştu bir hayli ve maçı bitiriyor hakem.
Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist sayın dinleyiciler.